Çocuklar, hiç dünyanın neden döndüğünü merak ettiniz mi? Mavi gezegenimiz gece gündüz demeden sürekli dönüyor. Bu dönen dünya üzerinde yaşıyoruz ve dönmesi sayesinde birçok güzel şey oluyor. Hadi şimdi dünyanın neden döndüğünü hep birlikte öğrenelim. Çok ama çok uzun zaman önce, milyarlarca yıl öncesine gidelim. O zamanlar güneş sistemimiz oluşuyordu. Uzayda büyük bir gaz ve toz bulutu vardı. Bu bulut dönüyordu ve yavaş yavaş bu dönme hareketiyle bir araya gelip gezegenleri oluşturdu. Dünyamız da işte o zaman oluştu. O günlerden beri dünya dönüyor. Peki bu hareket neden durmuyor? Çünkü uzayda sürtünme yok. Yani dünyayı yavaşlatacak bir hava ya da başka bir şey bulunmuyor. Hareket eden bir şey, kimse onu durdurmazsa hep hareket etmeye devam eder. Bu da demek oluyor ki dünyamız dönmeye devam edecek. Dünyanın dönmesi aslında bizim hayatımızı çok kolaylaştırıyor. Mesela dünya dönmese gece ve gündüz olmazdı. Bir taraf güneş ışığı alırdı ve çok sıcak olurdu. Diğer taraf ise hep karanlık kalırdı ve çok soğuk olurdu. Ama dünya döndüğü için sırayla gündüzleri ve geceleri yaşıyoruz. Sabahları güneş doğuyor, akşam olunca da batıyor. Bu, dünyanın dönmesi sayesinde oluyor. Dünya sadece kendi etrafında dönmüyor, aynı zamanda güneşin etrafında da dönüyor. Bu iki hareket sayesinde mevsimler oluşuyor. İlkbahar, yaz, sonbahar ve kış. Tüm bu mevsimler dünyanın hareketleri sayesinde yaşanıyor. Düşünsenize, dünya dönmeseydi ne yaz olurdu ne de kar yağardı. Peki, dünya bir gün durabilir mi? Bilim insanlarına göre çok uzun bir zaman sonra, belki milyarlarca yıl sonra dünya yavaşlayabilir. Ama bu bizim göremeyeceğimiz kadar uzak bir zamanda olacak. Şu anda dünyamız çok güçlü bir şekilde dönmeye devam ediyor. Şimdi bir soru daha. Dünya dönerken neden biz bu hareketi hissetmiyoruz? Çünkü dünya çok düzenli bir hızla dönüyor. Tıpkı bir arabanın içinde otururken araba çok düzgün gidiyorsa hareketi hissetmediğimiz gibi dünyanın hareketini de hissetmiyoruz. Ancak bu dönüş hayatımızı güzelleştiren birçok harika şeyi sağlıyor. Dünyamızın dönmesi bir mucize gibi, değil mi? Eğer bu güzel gezegen dönmeye devam ediyorsa biz de ona iyi bakmalıyız. Doğayı korumalı, çevremizi temiz tutmalı ve dünyamızı sevmeliyiz. Çünkü o bizim evimiz. İşte dünya bu yüzden dönüyor çocuklar. Dönmeye devam ettiği için her şey yerli yerinde. Unutmayın, dünya döner, hayat devam eder. Beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayın minik dahiler.